Görüşülen bu yasayla yüksek fiyat artışları için kapatma ve para cezası geliyor. Arkadaşlar, eğer fiyatın artışının sebeplerini hala göremiyorsanız esnafı kapatmayı bırakın, idam etseniz sonuç alamazsınız. Fiyat artışlarının sebebi ne? Kime sorarsan sor, enflasyon. Siz de bilirsiniz, Özlem Hanım da bilir, herkes bilir. Bakın O E C D gıda enflasyon raporuna göre Türkiye yüzde yetmiş bir nokta bir, otuz sekiz O E C D ülkesi arasında birinci sırada. O E C D, O E C D ülkelerinde gıda enflasyonu ortalaması yüzde beş nokta üç, Avrupa ülkelerinde gıda enflasyonu ortalaması yüzde üç nokta üç, Türkiye'de yüzde yetmiş bir. Bu enflasyonla kimi getirirseniz getirin artmaya devam edecek. Dünya ülkelerinde farklı değiliz. Enflasyonda dördüncü sıradayız. Birinci Arjantin, ikinci Suriye, üçüncü Lübnan, dördüncü Türkiye. Arkamızda Venezuela, Sudan ve Zimbabwe var. Enflasyon liginde dü-, üçüncü dünya ülkelerinin tam da ortasındayız. Enflasyonun sebebi ne değerli arkadaşlar? Enflasyonun sebebini bulursak fiyat artışlarının sebebini buluruz. Enflasyonun sebebi tek adam yönetimi. Ülkeyi yöneten hükümet, hiç uzağa gitmeyin. Neydi teori? Faiz sebep, enflasyon netice diyen bir kişi. Eğer birine ceza verecekseniz, eğer birini kapatacaksanız sarayı kapatın. O büyük ekonomisti bir susturun, her şey düzelir. Tabii değerli arkadaşlar, ancak sizleri kutlamak lazım. Manipülasyon ustasısınız. Bakın öyle manipülasyonlar yapıyorsunuz ki hiçbir şey üzerinize yapışmıyor. İyi şeyleri AK Parti yapıyor, kötü şeyleri başkaları yapıyor. Ba-, bakın ben size söyleyeyim. Faiz artar, faiz lobisi. Dolar artar, dolar lobisi. Sebze fiyatları artar, sebze lobisi. Ülkede demokrasi biter, üst akıl, iç güçler, iç güçler, dış güçler, yumurta lobisi. Yakında yumurta artarsa yumurta lobisi, tavuk lobisi, civciv lobisi, inek lobisi. Bir tek siz, sizin suçunuz yok. Vallahi değerli arkadaşlar, kutluyoruz. Bakın geçtiğimiz yıllarda hatırlayın iki bin on sekiz seçim kampanyasını, sebze fiyatları arttı. Suçlu kim? O hıyar var ya, salatalık. Su-, suçlu o. Suçlu kim? Domates. Suçlu kim? Patlıcan. Suçlu kim? Çiftçi. Arkadaşlar başka bir başka bir düşman daha vardı. O ülkenin bekasına kasteden kimdi? Kuru soğan. Ne yaptınız? Soğan depolarını bastınız. Şaka gibi. Şaka gibi değerli arkadaşlar. Ya dolar artınca fakir fukara, hatırlayın o dolarları yakıyorlardı ya. Dolarları yakıyorlardı. Millete doları üç liraya bozdurdunuz. Dolar oldu, <laughs> dolar oldu otuz üç lira. Fakire fukara yazdık. Ama bir tane AK Partili vekil dolar bozdurmuyor. Niye? O da inanmıyor çünkü. Doları bozdurmuyor. Ama berber bozduruyor, kampanya yapıyor vesaire. Şimdi Arkadaşlar fahiş fiyatları sorumlusu kim? Kim? Üç harfliler. O üç harfliler de sizin kurucunuzun eseri. Onlar ülkeye getirdi. Ya da bakkallar. Yakında mahalle bakkallarını kovalarsanız ona da şaşmayız. Hiç sizin suçunuz günahınız yok. Ya bakkal, ya çiftçi, ya esnaf. Hiç sizin suçunuz günahınız yok değerli arkadaşlar. Ya gübre bakın on dört Mayıs seçimleri önünde dolar on dokuz lira, şimdi otuz iki buçuk lira. Gübre üç kat artmış. Zira ilaç iki kat artmış. Mazot on dokuz liradan olmuş kırk iki lira. Fiyat durur mu? Ne tedbir alırsanız alın durmaz. Bakın bakkal market kapatabilirsiniz. Tedbir, tedbir tek bir tedbir var, ben size söyleyeyim. Tek adam düzenini yıkmak lazım. Tek adam düzenini yıkın, her şey düzelir. Ceza yazacaksan, hatır burada mı bilmiyorum. Ceza yazacaksan gözleri ışıltılı bir bakan vardı ya, Nebati, ona bir ceza yazın bakalım. Ya da eski Merkez Bankası, Kavcıoğlu, ona yazın bakalım. Değerli arkadaşlar, bir de ne yapın biliyor musunuz? Artık yeter. Şatafattan ve israftan vazgeçin. Bu milletin aklıyla dal- dalga geçmeyin. Şimdi bakanlar çıkmış, bakanlar illerde minibüsle geziyorlar. Geçen Malatya'ya gitmiş bakanın biri. Malatya'ya nasıl gitmiş? Özel uçakla, özel uçakla. Sen sus. Bak karşımda bir trolün oğlu var. Bak karşımda bir troll çocuğu var. Bir troll çocuğuyla muhatap olmuyorum ben. Bak trollük yapma. Trollük yapma yavru. Trollük yapma. Ergen torunu. Trollük yapma. Trollük yapma. Sen trollsün. Bak troll, troll, trollük yap. Bakanlar illerde minibüse biniyorlar. Malatya'ya özel uçakla gidiyorlar. Bakanlar Hatay'da minibüse biniyorlar. Ne yapıyorlar? Buradan özel uçakla gidiyorlar. Allah'tan korkmazlar. Bakın Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u İstanbul'u fethetti, çağ değiştirdi. Şimdi kalksa yatağından, mezarından, görse Manisa Şehzadeler Belediyesi'ni, der ki ya ben mi padişahım, Şehzadeler Belediye Başkanı mı? Ya da Abdülhamit Han kalksa, mezarından kalksa, baksa, baksa, baksa Sancaktepe Belediyesi'ne, Sancaktepe Belediyesi'ne baksa, vallahi padişah ben değil, padişah AK Partililerdir. Şatafattan israf sizin ahlakınız olmuş. Tedbir ne? Fakir fukara. Tedbir ne? Bakın. Yolsuzluğu, hırsızlığı, şatafatı bırakın. Bu ülke bir günde